Merhaba sevgili dostlar. Balkonumdan sevgiler, selamlar. Bugün çiçeklerimden size bir gizli sır vereceğim. Nasıl güzel olduklarını ve nasıl coştuklarını hiç kimsenin bilmediği bu sene keşfettim. Bu nedir? Evet, açıklıyorum. Bakın arkadaşlar, 1 metreye kadar uzadı benim yaprağı güzellerim. Ben bu formülümü ayda bir kez veriyorum. Yaprakları canlanıyor, toprakları güçleniyor. Çiçeklerimizin sap kısımları kalınlaşıyor. Evet, şöyle patates nişastam var. Şöyle bir kaşık veriyorum çiçeklerimin diplerine, şöyle her tarafına. Çiçeğimizin toprağı eski, halsizleşmiş, canlanmış, vitamini gitmiş topraklar bile çok güzel canlanıyor. Evet arkadaşlar, hiçbir zararı yok. Çiçeklerimizin toprakları, yaprakları bakın arkadaşlar çok güzel oldu, canlandılar. Bir sonraki videomda daha da bir değişik formül vereceğim size. Şimdilik videom bu kadar. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı, beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın, Allah'a emanet olunuz.